Evde Yemek kanalından herkese merhabalar. Sizlere bugün değişik bir kahvaltıya nefis bir lezzet yapacağım. Çoğu kişinin bilmediği, belki bir iki kişi bilebilir. Nefis lezzet ıspanaklı, kabaklı, pırasalı ve bol soğanlı, patatesli, yumurtalı greten. Ispanaklı yani bol sebzeli greten yapacağız. Öncelikle soğanlarımızı kavurduktan sonra patates ve kabaklarımızı kavurup son olarak ıspanağımızı koyuyoruz. Baharat olarak karabiber, tuz, nane, kırmızı toz biberi ekliyoruz. Ve bunların kavrulmasından sonra yumurtalarımızı dilediğimiz kadar ekleyip kavuruyoruz. Güzel bir sebzeli greten. Şöyle soğanımızı kavuruyoruz. İnce ince doğranmış soğanlarımızı. Sırasıyla daha sonra kabaklarımız, yeşil kabak. Kabaklarımız kavruluyor. Birazdan patateslerimizi koyacağım. Ayrıca bu yemeğin püf noktasında rendeleme yapmıyoruz. Rendeleme işlemi yaparsanız yemeğiniz sulanır. Doğrama, ince ince doğrama usulüyle yapılan bir lezzet. Şimdi patateslerimizi de
Genel
tüm sebzelerimiz şimdi kavruluyor. Doğranarak olduğu için biraz bekleyeceğiz. Çok lezzetli sabah kahvaltılarımızın vazgeçilmezi olacak. Birazdan ıspanaklarımı da doğradığım ıspanakları da ekleyeceğim. Baharatlarını koyacağım ve en sonunda yumurtasını ekliyoruz. Şimdi baharatlarımı ekledim. Evet, kavrulmaya devam eden tüm sebzelerimiz kavruluyor. Evet, şimdi sebzelerimiz kavruldu. Şimdi son olarak ıspanağımızı ekliyoruz. Ispanaklarımızı da öldürüp kavuracağız. Daha sonra yumurtamızı kırıp artık döküyoruz. Baharatlarımızı da ekledik. Çok lezzetli, mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet, ıspanaklarımızı da yeşil yeşil güzel güzel ekledim. Şimdi kavruluyor. Yumurtalarımızı da kenarda çırpıyorum. Birazdan nefis bir şekilde üstüne dökeceğim. Evet, ıspanaklarımız da kavruluyor. Biraz daha bir iki dakikası daha var ıspanaklar iyice ölmesi için.
Gene de bence mesela Hakan çok yapıyoruz.
Evet, şimdi sebzelerimiz kavruldu. Yumurtamızı böyle güzelce döküyoruz. Çok lezzetli, sebzeli, ıspanaklı, patatesli, yeşil kabaklı graten. Üzerinde yumurtalar da eklenince yemeğimiz tamamlandı. Baharatlarımız da şahane bir lezzet katıyor.
Kahvaltılarınıza, sofralarınıza yapabileceğiniz, eğer isterseniz akşam yemeklerinize de yapıp içine bir diş sarımsak ekleyerek akşam yemeklerinde de yapabilirsiniz sevgili takipçilerim. Herkese şimdiden afiyet olsun. Evde Yemek kanalına gelerek abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, afiyet olsun.